Merhaba merhaba. Altın mı faiz mi? Hangisi daha çok kazandırır? Önce faizden başlayalım. Malum gündem bugün faizli. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası beşinci kez ard arda politika faizini yüzde ellide sabit tuttu. Peki indirim ne zaman? Bir sinyal verdi mi? Hemen yanıtlayalım. Karar metninde enflasyonda en kötü geride kalsa da faiz indirimi henüz gündemimde değil dedi Merkez. Hatta beş dönem Merkez Bankası başkanlarına danışmanlık veren Profesör Doktor Hakan Kara da bu vurguyu böylece erken faiz indirimini dayatmaya çalışanlara da net bir yanıt vermiş oldu diye yorumladı. Bir anlamda sarı kart gösterdi Merkez Bankası Başkanı erken faiz indirimi isteyenlere, özellikle iş dünyasının sesinin e, bu dönemde çokça yükseldiğini söylemiştik. Çünkü finansmana ulaşamıyorlar, maliyetler arttı, ihracatçı, turizmci, sanayici hepsi zor durumda. İşte bu çağrılara bir anlamda yanıt vermiş oldu diyor Profesör Doktor Hakan Kara. Peki mevduat faizleri ne olur? Düşüş sürer mi, iner mi, çıkar mı? Ne olacak? Karar metninde likidite koşulları muhtemel gelişmeler göz önünde bulundurularak yakından izlenmektedir. Sterilizasyon araçları etkin şekilde kullanılmaya devam edilecektir dendi. Yani bir önceki metinde ne demişti? Bu yani'yi öyle yanıtlayalım. Oysa bir önceki kararda şu söylenmişti. Sterilizasyon araçları gerektiğinde çeşitlendirilerek etkin şekilde kullanılacaktır. Geldik yani'ye. Yani Yani anlıyoruz ki yeni araç olmayacak, likiditeyi yani parayı sterilize etmek için mevcut araçlar yeterli görülüyor. Ekstra bir adım yok. İşte bu vurgu mevduat faizinde artış ihtimalini azaltmış gibi öyle gözüküyor. kırk beş elli hatta kırk kırk beş bandında yine faiz gider gelir otuz iki günlükte. Profesör Doktor Erhan Aslanoğlu ise faizin güven için yetmeyeceğini hatırlattı. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası iç talebin yavaşladığına ve enflasyonist etkilerinin azaldığına daha fazla ikna olmuş durumda. İç talep konusunda para politikası etkili olabilir ve bu gözlenmeye başlandı. Hizmet enflasyonu ve beklentilerde katılık konusunda daha kaygılı. Bu kaygının azaltılabilmesi tek başına para politikasıyla kolay değil. Güven, yapısal reformlar, maliye politikası. İşte bunlar önemli başlıklar, bunları hatırlatıyor Erhan Hoca da. Güven, yapısal reformlar, maliye politikası tek başına faizle olmaz diyor. Ünlü stratejist ve ara ara ne diyor diye bakılan Timothy Ash'ten de bu faiz kararında bir değerlendirme geldi. Bu da önemli sinyal aslında. Bakıyorlar ne olacak diyorlar. Yani iner mi inmez mi? Ash de Merkez Bankası'nı şahin buluyor ve erken faiz indirimleri beklemeyin diyor. Ash, aylık enflasyondaki temel eğilimlerde önemli ve sürekli düşüşler gözlemlenene kadar para politikasını değiştirmeye, kesmeye yönelik bir harekette bulunmayacaklar. Erken faiz indirimleri beklemeyin dedi.
Burada yani gözümüz nerede? Enflasyonda. Enflasyon iniyor mu? Doğrudan vatandaş neyi hissediyor? Gıda enflasyonunu çok sert yaşıyoruz değil mi? Evet. Ama vatandaşın enflasyonu bu en sert yaşadığı gıda fiyatlarına dair metinde bir şey var mı? Bir şey diyor mu merkez? Demiyor. Başkan Karahan işte bu mesajları verdi ve şimdi Fed Başkanı Powell'ın da konuşacağı Jackson Hole için yolculuğa hazırlanmaya girişti. A B D faizi ne zaman ne kadar indirecek? Bu durumda para bize, gelişmekte olan ülkelere akacak mı? Powell ne derse altına, altıncılara yarar. Hemen geçelim altına. Faiz cephesinde son durum bu dediğim gibi. Altına geçtiğimizde Ağustos ayı iyi gelmişti. Altın ayı olmuştu değil mi? Altında uzun süre beklenen o hareket ay başında başladı. Ons altın bu ay yüzde beş, bu yıl yüzde yirmi değerlendi. Gram altın bu ay yüzde yedi, iki bin yirmi dörtte yüzde kırk yükseldi. Gram İsrail-Filistin savaşından bu yana ne kadar kazandırdı? yüzde otuz beş. Ne yazık ki savaş var ama altın dediğimizde kazanç var. Yeter mi? Altıncıların bu kazanç karşısında yetmez dediğini duyuyorum. Hemen devam edelim. Dolar T L faiz kararı öncesinde otuz üç seksen dörtleri test etti. Tabela fiyatı tabii bankalar arası. Borsa on bin sınavı vermekte. Gram altınsa hem iki bin beş yüz yirmi sekiz doları gören ons hem de kıpırdanan dolar T L etkisiyle tabelada iki bin yedi yüz ellinin de üzerini gördü. Peki altında ibre yukarı yönlü kalmaya devam edecek mi Melda Hanım? Yoksa düşüş mü yaşanacak? Hem de kısa vadede bir düşüş var mı ufukta? Altın mı, mevduat faizi mi? Faiz hassasiyeti olanlar tabii ki altın diyecektir ama genel itibariyle bu videoda hesap yapacağız birlikte. Hemen hemen tüm gelişmeler altında yukarı yönü işaret ediyor. Zaten bütün analistler ve yatırım kuruluşları da bu yönde tahmin yapıyor. Peki neden? Ben size beş başlıkta aslında özetleyeceğim bu videoda. Başlayalım mı? Haydi başlayalım. Siz de bu arada abone olur musunuz? Olursunuz. Az sonra. Bu arada abone oldunuz değil mi? Bence oldunuz. İlk olarak çok önemli bir haber var. Onu paylaşarak söze devam edeyim. Çin iki aylık aranın ardından yeniden altın alımına başlıyor. Reuters'ın haberine göre rekor fiyatlara rağmen Çin Merkez Bankası, burada şunu da belirtmem lazım. Merkez bankaları fiyata bakmıyor. Alıyor da alıyor. Kasayı dolduruyor. Zor günler için dolduruyor. İşte Çin Merkez Bankası yine fiyata bakmadı ve burada ne yaptı? Bazı bankalara altın ithalatı kotası verdi. Yani altın alımına tekrar geçiyorlar. Çin Merkez Bankası'nın alıma ara vermesi altın fiyatını olumsuz etkilemişti. Çünkü talep düşmüştü. O kadar büyük bir alıcı ki. Şimdi yeniden arttırıcı etki yapması muhtemel. Hani rekor seviyede demeyecek, yine alıma geçecek.
Orta Doğu dediğimizde de Orta Doğu'da her ne kadar sakinleşti gibi görünse de belirsizlik had safhada. Amerika İsrail'e destek için bölgeye ek sevkiyatlar yapıyor. Güdümlü füze denizaltısı gönderdi. Olay bu noktada. İran misilleme yapacağına dair ne yapmıştı? Söz vermişti. Hala ne zaman ve nasıl olacağına dair bir gelişme yok. Olur mu olmaz mı? Yani o tehlike de atlatılmış değil. Bu kez daha önceki gibi önceden haber vermeyeceği de iddia ediliyor. Yani artık son zamanlarda neye alışıktık? E, şu saatte geleceğim, şu gün geleceğim tarzı e, harekete geçiyorlardı değil mi? İşte bu olmaz artık diyorlar. Yani durum karışık. İşte altın böyle belirsizlik dönemlerinde her zaman tehlike anında camı kırın tarzı o yatırım aracı olur değil mi? Bir numaralı yatırım aracı olur. Evet, başka enstrümanlar da vardır. Amerika bunun için daha karlı olabilir. Amerikan piyasalarına gitmek, ama genel vatandaş için, düz sade vatandaş için daha ulaşılabilir olan nedir? Altındır. Onun için güvenli liman diye de tutunulur. Gerçi ara ara farklı reaksiyonlar oldu Kara Pazartesi'de olduğu gibi, ama yine de güvenli liman diyoruz. Jeopolitik riskler dediğimizde tek sorun Orta Doğu'da değil üstelik. Ukrayna yakın zamanda beklenmedik bir şekilde Rusya'ya saldırdı. Rusya Kursk kentinden şu ana kadar yüz yirmi binden fazla insanı tahliye etti. Nasıl bir karşılık geleceği ise meçhul. Putin ne yapar? Rus topraklarına İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana ilk kez yabancı askerler ayak basmış oldu. İşte bu yüzden Rusya'nın tepkisi çok büyük olabilir tahminleri de yapılıyor. Dediğim gibi Putin ne yapar ne yapmaz. Ukrayna ise Kursk'ta ilerlemeye devam ediyor. Bakalım orada olaylar nasıl gelişecek ve riski ne kadar arttıracak? Ukrayna Kursk'a saldırarak masada elini güçlendirmek istiyor şeklinde haberler de çıktı bu arada. Malum Kasım'da Amerika'da seçimler var. O da ne yanlısı? Amerika yanlısı değil mi? Amerikan seçimleri öncesinde ve o sırada ne olur ne olmaz. Harris önde gözükse de fark çok açık değil. Trump seçilirse Amerika'nın dünya siyasetindeki rolü ne olacak? Soru işareti. Merak konusu. Daha önce kendisinin başkan olması durumunda yirmi dört saat içerisinde savaşı bitireceğini söylemişti Trump, değil mi? Hatırladınız. Ne kadar etkili olur? Bu bilinmez. Çünkü orada hani başkan da bir yere kadar çünkü vaatlerini gerçekleştirebiliyor. Bu bilinmez ama böyle bir iddiası vardı Trump'ın. Trump başkan seçilirse ekonomide popülist politikalar uygulayacağı biliniyor. Her ne kadar sisteme rağmen, sistem ne kadar müsaade ederse. Trump başkan seçilirse ekonomide popülist politikalar uygulayacağı biliniyor. Sistem bir yere kadar müsaade eder dedik ama alanına göre vergileri düşürüp daha canlı bir iş piyasası yaratma hedefi var. Adam tüccar bir anlamda, yani bunu isteyecek, iş adamı gözüyle yönetiyor değil mi Amerika'yı? Bütün her şey Amerikan çıkarları doğrultusunda diyor. Bunun için de Euro dolar paritesi Trump gelirse Euro lehine çalışır denilmekte. Çünkü bunu yaptı, bunu yaparım diyor bir anlamda. Tabii bu arada maliye kanadında gevşek politikalarda genellikle enflasyon yaratır. Yani sonucu bu olur. Bu da kime yarar? Altına yarar. O yüzden Trump'ın seçilmesi durumunda altın yönünü hızlıca yukarı çevirir mi? Çevirebilir. Altında tüm bu saydığım nedenlerden daha etkili bir neden de var aslında. Onu da hemen aktarayım. Malum Fed'in faiz kararı. Bilmiyor muyuz? on sekiz Eylül'de. on sekiz Eylül'de Fed'in faizi indirmesine kesin gözüyle bakılıyor. Ne kaldı ki diyoruz. Nefesleri tuttuk. Tartışma daha çok yirmi beş baz puan mı, elli baz puan mı olacak ekseninde yapılıyor. Yani indirecek de ne kadar? Hangisi olursa olsun altına yarayacağı kesin. Bu hafta Cuma günü Fed Başkanı Jerome Powell başta söylediğim gibi Jackson Hole'da konuşacak. Mesajları kısa vadede altın içinde maksimum önemde. Radarları açtık. Powell faiz indirimiyle ilgili güçlü mesajlar verirse altın daha da yükselir mi? Yükselebilir. Ama tam tersi temkinli durursa altında satış baskısı yaşanabilir. Neden? Altın yüksek faizi sevmez de ondan. Kim ne bekliyor ona da bakalım hemen. Raporlara bakalım, şöyle bir deşelim. B M I Baş Emtia Analisti Sabrin Chaudhry, ons altının iki bin yedi yüz dolara ulaşacağını düşünüyor. Ona göre gelecek ay Fed faiz indirimine başladıktan sonra altında iki bin yedi yüzlere yükselecek. Bir anlamda takvimi de veriyor yani. T D Securities Küresel Emtia Stratejisti Başkanı Bart Merrick de aynı düşünceye sahip. Ona göre de iki bin yedi yüz dolara önümüzdeki çeyrekte ulaşılacak. Citibank analistleri ise iki bin yirmi beş ortası için üç bin dolar tahmini yaptı. City'cilere göre yatırımcılar üç ila altı aylık dönem içerisinde yükselişe hazır olmalı. Diyor ki kemerlerinizi bağlayın. U B S sene sonu için iki bin altı yüz dolar bekliyor. U B S analisti Giovanni Stauno'ya göre, İtalyan muhtemel o ki, Fed'in faiz indirimleri altında bu yükselişi beraberinde getirecek işte. Altın için iki bin yedi yüz dolarlık tahmin oldukça iyimser mi? Şu durumda iyimser aslında, değil mi? Gelin gram altın için bir sene sonu hesabı yapalım. Senaryoda ons altın için iki bin beş yüz dolar ve iki bin yedi yüz dolarlık tahminleri baz alacağım. Yani iki bin beş yüz iki bin yedi yüzden gidelim hadi. Dolar kurunda da böyle sakin gidelim. otuz sekiz lira seviyesi bence ideal yıl sonu için. kırk demeyelim. Genel iyimser kanaatten gidelim yine de. Piyasa katılımcıları anketinde de yıl sonu beklentisi neydi? otuz yedi lira yirmi yedi kuruştu. Ons iki bin beş yüz dolarda kalırsa, dolar otuz sekiz lira olursa gram altın üç bin elli lira civarına çıkar mı çıkar. Bu da sene sonu için yüzde on üçlük artış anlamına geliyor. Yani bu oran dört ay için yüzde on beşlik mevduat getirisinden daha düşük. Tabii burada faizin de böyle sakin bu seviyelerde gittiğini düşünüyoruz. Hesabı da öyle yapıyoruz. Ancak iyimser beklentiler gerçekleşir.
Ve ons altın iki bin yedi yüz dolara yükselirse üç bin üç yüz lira görülür mü? Görülür. Bu da yüzde yirmi ikilik artış demek. Yani altına yapılan yatırım yüksek ihtimalle ya mevduatın iki puan gerisinde kalacak ya da onu yedi sekiz puan birden aşacak. Tabii ki bunlar ihtimaller, senaryolar. Şu uyarıyı da yapmadan geçmeyeceğim. Altında özellikle kısa vadede sert düşüşler de olabilir. Herkes raporlarına bunu düşüyor. Aman dikkat diyor. Kar satışları zira yaşanabilir. Analistler dip arayışında iki bin iki yüz elli iki bin üç yüz doları telaffuz ediyor mu? Ediyor. Raporlara koyuyorlar. Dikkat. Eğer alım yapmak istiyorsanız bu düşüş seviyelerini takip etmeniz gerekiyor. Altın güzel, parlak, parlıyor, bizi cezbediyor ama buna da dikkat. Hep birlikte takipteyiz. Takip demişken abone olmayı, takip etmeyi de unutmadınız değil mi? Bence unutmadınız. Şimdiden iyi haberlere.